Kenan, müsait misin?
Gel doktor gel.
Aklıma çok acayip bir fikir geldi. Depoyu karıştırırken bak ne buldum.
Evet. Mübaşir, sanığı çağırabilirsin.
Mübaşir hep Cafer, hep Cafer. Bir kereden niyaz olmaz. Getirin şunu!
Ya Dürzü, sana öyle mi çağrılır? Ya yazdım verdim yine. Vallahi yazdım verdim ya.
Hikmetoğlu Gültekin!
Savcı Bey, iddianameyi okuyabilirsiniz.
Sanık Gültekin Akıncı Bey, dün gece ayın 20'si olması itibariyle çıplak gözle de anlaşılacağı üzere bu tarihin dolunaya tekabül etmesine rağmen görevini aksatmış olup davasına ihanet etmiştir.
Neydi bunun görevi?
Kendisi gerektiği üzere ulumamış, bütün gece horul horul horlamıştır.
Niye ulumuyorsun lan? Burada sana ne görev verilirse sonuna kadar yapacaksın demedik mi? Savcı Bey'in iddialarını duydun. Var mı bir söyleyeceğin? Ya şimdi konuş ya da sonsuza kadar sus.
Komutanım.
Sen kendine yavru kurdum diyeceksin. Vatan, namus, Natali, kambus ortada dolanacak. Vazife başa düştü mü de yapmayacaksın. Var mı lan böyle memleket?
Gereği düşünüldü. Sanığın bir itirazı olmadığına göre anayasanın 146 Taksim 1. maddesi uyarınca anayasayı tahrir ve ilgaya cebren teşebbüsü sabit görülmüş, idamına karar verilmiştir.
146'ya 1 mi? Böyle mahkeme mi olur be? Böyle şey mi olur abi ya?
Tamam yırttı. Dava temizden döndü.
Ne? Temizle lan.
Temizden dönmem yani şey. Yani neydi adı ya?
Temyiz, temyiz.
Temizden döndü. Ender Allah indirim geberecek. Geç bakayım şöyle. Tek ayak üstünde İstiklal Marşı'nı dersten okuyacaksın. <laughs>
Evet efendim. Evet efendim. Haklısınız efendim. Vur deyince öldürmüyoruz efendim. Evet, bazen öldürüyoruz tabii efendim. Efendim? Bokunu çıkarmıyoruz efendim. Yok efendim, üçün beşin lafı mı olur ama arkamızı dönmeye gelmiyor. Hemen ölü veriyorlar efendim.
Hay ağzını öpeyim komutanım. Vallahi bu anarşikler de hiç şakadan anlamıyorlar. Hemencecik ölüveriyorlar ya.
Emredersiniz efendim, arkamızı da dönmeyiz. Sağ olun efendim, biliyorum. Arkamızda sizin olduğunuzu bilmek bize güven veriyor efendim. İyi günler efendim. Raporlar. Otopsi. Benim bir an önce Niyazi'yi görmem lazım.
Hızır. Hızır Paşa.